Şimdi aşağıdakilere bakıyorum. Ne diyor? Hız zaman grafiği vermiş. Şekildeki gibi hangisinde başlangıç noktasından uzaklaşmaktadır? Hangi cisim hangi aralıkta başladığı noktadan uzaklaşmaktadır diye soruyor. Aynı şekilde konum zaman grafiği vermiş. Yandaki soruda da başlangıç noktasından uzaklaşmaktadır diyor. Özellikle birbirine karışan şeyleri böyle çift halinde verdim. Şimdi hız zaman grafiği neydi? Grafiğin altında kalan alan bana yer değiştirmeyi veriyordu. Burada sabit hızla gidiyor. Altında kalan alan kadar sıfırın üstünde olduğu için artı yönde hareket ediyor. Haliyle başladığı yerden uzaklaşıyor. Sonra yavaşlayarak duruyor. Sıfıra kadar inmesinden durduğunu anladım. Ama frene bastığı zaman da araba hala da ilerlemeye devam ediyor. Yani buradaki üçgenin alanı kadar hala başlangıç noktasından uzaklaşıyor. Durdu. Ondan sonra tekrar hemen hızlandı. Ve hızlanan yani gaza basan araba da ilerliyor. Ve buradaki üçgenin altında üçgenin alanı kadar başlangıç noktasından uzaklaşıyor. Yani bunların hepsinde başlangıç noktasından uzaklaşıyor. Şimdi aynı soruyu konum zaman grafiği için bakıyorum. Konum zaman grafiğinin yanında ana yol var. Adam buradan harekete başlıyor. Önce yukarı doğru gitti. Bu. Sonra burada durdu. Başlangıç noktasına ilk başta uzaklaştı. Başladığı yer burasıydı. Sonra burada dururken uzaklaşmıyor. Sonra da geri geliyor zaten. Başladığı yere geri geliyor. Burada sadece K'da başlangıç noktasından uzaklaşıyor diyebiliriz. Devam ettim. Gene hız zaman, konum zamanla ilgili ne vermişim? Yön değiştirme muhabbeti. Bunu zaten çok söyledik. Konum zaman grafiğinin yanında ana yol var. Aşağı doğru geliyor, hop dönüyor yukarı doğru gidiyor. Nerede yön değiştirdi? Burada yön değiştirdi. Dördüncü saniyede yön değiştirdi. Ama hız zaman grafiği için aynı şeyi sorduğunda sıfırın üstü sıfırın altı diye bakıyorum. Geliyorken bir burada yön değiştirdi, bir de burada yön değiştirdi. Burada kaç defa yön değiştirmiştir diyor. İki defa. Şurayı saymıyorum çünkü grafiğin devamı yok. Yani devamı olmadığı için orada belki bitti grafik. O yüzden iki defa yön değiştirmiştir diye söyleyebilirim. İkisi arasındaki farkları görmek burada önemli. Devam ettim. Şimdi grafiği kendinizin çizmesi gereken sorular karşınıza çıkabilir. Konum zaman, hız zaman, ivme zaman. üç grafik var dedik. Eğer kendimizin çizmesi gerekiyorsa mantıklı olan ortadaki grafiği çizmek. Çünkü eğiminden ivmeyi, alanından da konumu düşünüp her türlü iki yöne de gidebiliriz. Şimdi doğrusal bir yörüngede hareket eden hareketli bu kadarlık sabit ivmeyle beş saniye boyunca hızlanarak hareket ediyor. on saniye sonunda, şey ilk hızı pardon <laughs> okumuyorum. İlk hızı on metre bölü saniye olduğuna göre beş saniye sonunda hareketlinin hızı nedir? Şöyle ben bir grafiğimin şablonunu çizeyim. Şimdi ilk hızı varmış onmuş. Onu biraz daha aşağıdan alayım o halde. Hız zaman grafiği sıfır. Şuradan ondan başlattım. Hızlanıyordu değil mi? Hızlanıyor. Yukarı doğru hızlandıracağım. Kaç saniye olduğunu vermiş miydi? beş saniye boyunca hızlanıyor.
Ve bana son hızını soruyor. Yani burayı soruyor. Şuraya bir V koyayım. Grafiğin de eğimini vermiş. Yani nesini vermiş? İvmeyi vermiş. Şu grafiğin eğimi yedi olacak. Grafiğin alttan yatayla yaptığı açıyı görüyorum. Üçgeni görüyorum. Karşı bölü komşusu yedi olacak. Şurası bilinmeyen, komşusu beş. yedi olabilmesi için burasının otuz beş olması gerekiyor. otuz beş bölü beşten yedi olsun. O halde bu ondan başladığına göre farkın otuz beş olması gerektiğine göre buradaki hızının kırk beş olması gerektiğini buldum. Devam ettim. Şimdi yavaşlama ivmesine bu sefer soruyu çok <laughs> direkt buradan hız zaman grafiğini çizeyim, ona göre okuyayım. Doğrusal bir yörüngede hareket eden ilk hızı elli. elliyi koydum. Sabit ivmeyle yavaşlayacak ve duracak. Durana kadar çizdim. Sıfıra kadar çizdim. Sabit ivme, ivmenin kaç olduğunu vermemiş. Duruncaya kadar iki yüz elli metre. Bu sefer bana grafiğin altında kalan alanın iki yüz elli metre olduğunu söylemiş ve zaten de ivmeyi soruyor. Şurada bir zaman var, bunu bilmiyorum ama alanın iki yüz elli olduğunu biliyorum. Üçgenin alanı A çarpı B bölü iki. Yani elli çarpı T bölü ikinin iki yüz elli olduğunu biliyorum. Bu da yirmi beş. Buradan T'nin on saniye olduğunu buldum. Burası onmuş. E şimdi de bana nesini soruyor? İvmesini soruyor. Yani eğimini soruyor. Karşı bölü komşu. Sol tarafa doğru bakıyor. Eksi ama şıklarda eksi yok. Çünkü yavaşlama ivmesi diyerek o eksi ifade etmek istemiş. Şıklarda M artı M eksi olsaydı eksi olanı seçerdik tabii ki. Buradan elli bölü ondan bunun yavaşlama ivmesi beştir diyebilirim. Devam ettim. Bu neymiş? Bir ortalama hız sorusu. Ortalama hız ya da ortalama sürat fark etmez. Genel olarak şöyle yapabilirim. Ortalama dediği zaman genel düşünüyorum. Yani toplam hız olarak düşünelim. Ortalama hız deyince toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Durmuş, geri dönmüş vesaire falan hiç fark etmez. Toplamda ne kadar yer değiştirdi buna bakıyorum. Ne kadar süre geçti. Ya da ortalama sürat diyebilirim bana. Bu sefer skaler düşünüyorum. Aynı mantık, toplam alınan yol bölü toplam zaman. Gene aynı şekilde. Sadece vektörel skaler farkı yaptım. Ama burada ortalama deyince toplam olarak düşünmek kritik olan şey. Şimdi burada bunu formül olarak da veriyorlar ama formülü biz kendimiz türetelim şimdi burada. Hareketli gideceği yolun yarısını şöyle bir çiziyorum. Önce bir yarısını aldım. Yarısını on metre bölü saniye hızla gidiyor. Şöyle yazdım. Kalan yolun bir bölü üçünü, kalan yolu üçe böldüm. O halde buraya üç x dedim. Bunlara da x, x, x dedim. Kalan yolun bir bölü üçünü yani burasını yirmi metre bölü saniye hızla gidiyor. E, geri kalanı da şurasını da kırk metre bölü saniye hızla gidiyor. Ortalama hızı kaçtır? Şimdi ortalama hız için formülüm toplam yol. Hemen yazayım ben buradan altı x bölü toplam zaman. Soruda bana zamanla ilgili hiçbir şey vermemiş. Ama ben x eşittir v çarpı t'den zamanla çekecek olursam yol bölü hız olarak ifade edebilirim. Şimdi şuraya gittiği zamanla buraya gittiği zaman ve buraya gittiği zaman aynı değil.
O yüzden ben aslında buraya T bir, T iki, T üç olsa zamanların toplamını yazıyorum. T bir artı T iki artı T üç gibi bir şey yazıyorum. Yani işte formül olarak verdikleri şey bu. Toplam yol bölü T bir zamanı için üç x'i on metre bölü saniye hızla gitti gibisinden. Diğerini bir x'lik yolu yirmi metre bölü saniye hızla gitti. iki x'lik yolu kırk metre bölü saniye hızla gitti diyebilirim. Buradan payda vesaire eşitleyecek olsam şunu iki ile çarpayım, bunu dört ile çarpayım. Buradan devam edecek olursam burası altı x, burası on iki x oldu. Buradan iki x oldu. Artı burası da iki x. Paydasını da kırk yapmış oldum. Şöyle aşağı geçtim. altı x birinci aynen ikinciyi ters çevirip yazdım. kırk bölü kaç oldu? on dört, on beş, on altı x. X'leri sadeleştirdim. Şöyle başına da V ortalama diye yazalım. dörde böldüm dört, dörde böldüm on. Buradan altmış bölü dört oldu. otuz bölü iki. Buna da on beş demiş oldum bunun ortalama hızına. Devam ediyorum. Burada bir konum zaman grafiği vermiş. Ortalama hızı bana soruyor. Ortalama hız için toplam yer değiştirme bölü toplam zaman sekiz saniyede. Zaman sekiz zaten. Yer değiştirmesini bulmam lazım. Bunun yanında ana yol var, unutmuyorum. Buradan harekete başladım. Yukarı gittim, durdum. Aşağı gittim, durdum. Sonunda neredeyim? Eksi yirmideyim. Buradayım son durumda. İlk başta neredeydim? Artı kırktaydım. Şu ikisi arasındaki yer benim için yer değiştirme olmuş oluyor. Eksi yönde buradan buraya doğru geldim. Şıklarda eksiler artılar var. Ona dikkat etmek gerekiyor. Yer değiştirme eksi yönde. kırktan eksi yirmiye gelmiş oldum. Yani burada ne kadar yer değiştirdim? altmış yer değiştirdim. Hatta eksi altmış diyeyim. Zaman da sekiz olduğu için ne yapabilirim? Ben bunun ortalama hızını eksi altmış bölü sekiz diyebilirim. Buradan otuz bölü dört, on beş bölü iki, buradan yedi buçuk, başına da eksiği koydum. Bunu işaretlemiş oldum. Devam ettim. Gene hız zaman grafiği var bu sefer. Gene bize ortalama soruyor. Ortalama sürat sormuş. Bu sefer ne yapacağım? Alınan yol olarak düşüneceğim. Yer değiştirme düşünmeyeceğim. Ve hız zaman grafiğinden yolu nasıl buluyorum? Altında kalan alan. Şöyle gene hayal etmek için buraya artı buraya eksiği koyalım. Buradan yirmi çarpı dörtten seksen metre grafiğin üstünde olduğu için artı yönde şuraya adamı yerleştirelim. Artı yönde seksen metre gitti. Sonra dörtten altıya burası iki. iki çarpı ondan yirmi metre, eksi yönde yirmi metre. Buradan geri döndü. yirmi metre gitti. Yer değiştirmesi aslında altmış metre ama bana onu sormuyor. Çünkü sürat demiş. Ben aldığı yola bakacağım. seksen artı yirmiden yüz metre yol aldı. Alınan yol yüz metre. Şöyle diyeyim, yer değiştirmesi altmış metre. Ama ortalama sürati sorduğu için toplam alınan yol bölü toplam zaman yapıyorum. Yani yüz metre yol aldı kaç saniyede? altı saniyede. Bu durumda elli bölü üç bunun sürati olmuş oldu.
Burası da tamam, grafik sorularını hallettik diyebiliriz. Şimdi daha çok T Y T formatı ya da işte dokuzuncu sınıflar için birbirine yetişen, birbirini takip eden trenler, tüneller vesaire falan filan bu tarz sorulara bakacak olursak. Şimdi ne diyebilirim burada? Kaç saniye sonra karşılaşır? Karşılaşma ve yetişme sorusu diyebilirim. Şöyle x eşittir v çarpı t. Bunu ifade etmeye çalışalım. Şimdi ikisi de birbirine doğru çabaladığı için gelmek için bu formülü v bir artı v iki çarpı t gibi düşünebilirim. Bir miktar yol bu gidiyor, bir miktar yol bu gidiyor. Bu durumda üç yüz metrelik yolu on beşlik hızla kaç saniyede gider? Yapmaya çalıştığım şey bu. Buradan yirmi saniye olduğunu söyleyebilirim. Diğerine baktığımda bu gidiyor, bu da arkasından gidiyor. Yetişebilmesi için sekizden daha hızlı gidiyor olması gerekiyor. X eşittir V çarpı T formülünü bu durumda V bir eksi V iki çarpı T gibi düşünebilirim. Ne kadar daha hızlı giderse elli metreyi kapatabilir. elli metrelik farkı dörtlük daha hızlı giderek kaç saniyede gider? Yapmaya çalıştığım şey bu. Buradan yirmi beş bölü iki on iki buçuk saniyede ona yetişir diye söyleyebilirim. Burası da tamamdır diye düşünüyorum. Devam ettim. Tren ve tünel soruları. Şimdi bu soruların genel olarak mantığı ne? Neden bunu ayrı bir kategori gibi söylüyorum? Kendi uzunlukları var. Tünelin, trenin, işte otobüsün vesaire falan. O gideceği yolları düşünürken kendi uzunluklarını da hesaba katmamız gerekiyor. Bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. Şimdi burada hareket ne diyor? Birbirine paralel vesaire. Otobüs treni yirmi beş saniyede tamamen geçiyor. Tamamen geçmesi için ne yapmak lazım? Bu genel olarak bu sorularda ne yapmak lazım? Bir nokta seçmemiz lazım. Şimdi tamamen geçmesi şöyle olması demek. Yani şu arka noktanın buraya gelmesi demek. Buradaki otobüs ne kadar hareket ediyor diyecek olursam buradan buraya kadar hareket ediyor. Bu yolu bulacağım. Zaten trenin boyunu yüz on vermiş, otobüsün boyunu vermemiş. X diyeyim ben ona ki zaten de bana onu soruyor. X eşittir V çarpı T standart formülümde ben buradaki yolu, onu da X dedim ama kafanız karışmasın. E, otobüsün boyu artı yüz on metre gitmiş yani tamamen geçebilmek için. Hızı kaç? yirmi ama bu da gidiyor, bunu unutmayalım. Aynı zamanda bu bir yetişme sorusu. Ne kadar fazla gidiyor diye bakıyorum. yirmi eksi on beşten beşlik fazla hızıyla yüz on metre artı x kadarlık yolu gidiyor. Kaç saniyede? yirmi beş saniyede. Buradan x artı yüz on dedim. beş çarpı yirmi beşten yüz yirmi beş. Buradan x eşittir on beş metre. X'in boyu on beş metreymiş diyebilirim. Hop, şöyle devam ettim.
Burada ne oluyor? Sabit hızları var. V X, V Y tünele şekildeki gibi geliyorlar. Tüneli tamamen terk etme süreleri arasındaki fark kaç saniyedir? Ayrı ayrı bulacağım, birbirinden çıkaracağım. Aslında birbirine çok bir bağlantısı yok. Tüneli tamamen terk etme süreleri. Önce X için yapalım. Tamamen terk etmesi, mesela ön noktasının şuraya gelmesi tünele girmeye başlamak demek. Şu şekilde olması tünele tamamen girmek. Arka nokta buraya gelmiş diyebilirim. Bana ne soruyor? Mesela şurada olsaydı çıkmaya başlamak diyecekti. Burada olmuş halini soruyor. Tamamen terk etti. Yani bu arabanın arkası buraya geldi. Tamamen terk etti. Ne kadar yol aldı buna bakıyorum. yüz, yüz yirmi beş, yüz otuz metre. X eşittir V çarpı T'de bu araba yüz otuz metre yol aldı. Hızı da ondu. Buradan süresi on üç saniye. on üç saniyede tamamen terk etti. Bunu buldum. Şimdi diğerine bakıyorum. İkisi için de tamamen terk etme diye sormuştu. Bu arabanın da böyle gelmesi gerekiyor. Yani arka noktasının buraya gelmesi gerekiyor. Tüneli tamamen terk etmek için. yüz yüz yirmi metrelik yol almış olması gerekiyor. X eşittir V çarpı T dedim de buraya yüz yirmi yazdım. Bunun hızı da yirmi. Buradan bakacak olursam bunun da altı saniyede bu hareketi yaptığını söyleyebiliyorum. Bu arabalar arasında bir ilişki yok. Hani şey olarak, soru tarzı olarak sormak istemiş. O arasındaki fark kaçtır diye sormuş. Buradan yedi, on üçten altıyı çıkardım. yedi saniye arasındaki farktır diyebilirim. Devam ettim. Şimdi paralel raylar üzerinde zıt yönde hareket eden X, Y treni sabit hızlarını vermiş. D uzunluğunda bir tünelin boyunu vermiş. Y treni, bakın X treni bir saniye tünele X treni girerken Y treninin sonu tünelin öbür ucundadır. X treni, ha tamam, zaten şekli tanımlamış. Bir süre sonra iki tren aynı anda tünelden tamamen çıkmaktadır. Aynı anda. Burada önemli olan şey süreyi birbirine eşitleyip bir şeyler bulacağım. Şimdi tünelden tamamen çıkmaktan bahsediyor. X treni buraya geldi. Arkası buraya geldi. Yani bunun gittiği yol tünelin boyu D artı bir de kendi boyu X. Zaten X trenin boyu kaç D'dir diye sormuş. Bu X'i bana soruyor. Yol bu. iki V çarpı T. Bunun denklemini yazdım. Şimdi diğerine bakıyorum. Bu da ne yapıyordu? Tamamen çıkıyor. Bunun arkası burada buraya gelecek. Bu ne kadar gidecek? D kadar gidecek. D kadar gidecek. V hızıyla T sürede. Burada ortak olan şey süre. Süreler birbirine eşit. Buradan şöyle bir bakacak olursam bir V T D ise iki V T iki D'dir diyebilirim. Bu D ise buna da D kaldı. Hiç böyle taraf tarafa işlemler yapmama gerek yok. Burada net bir şekilde çıktı. Ama aslında burada yapacağım şey iki tane denklem çözmek olacak genel olarak bu tarz sorularda diye genelleyebilirim.
Devam ettim, buna bakıyorum. Zıt yönlerde eşit büyüklükte. Hızların büyüklükleri eşit. Belki buradan bir şey çıkabilir. E, trenlerin boylarını vermiş. Loko-, lokomotifleri K boyundaki köprünün K ucunda son noktaları L ucunda yan yana geliyor. Şimdi tamamen girmekte değil, tam ucunda değil. Buralarda da bir miktar mesafe var. Onları da düşünelim. Trenlerin lokomotifleri L K boyundaki köprünün K ucunda son noktaları L ucunda yan yana geliyor. Şuradan <laughs> şuraya geliyor. Lokomotifi başı. Bu buradan buraya kadar geliyor. Bunun da başı buraya kadar geliyor. Şunun bir miktar yol gidiyor. A diyeyim buna. Şu da bir miktar yol gidiyor. Buna da B diyeyim. Zaten kesinlikle sorusu sormuş. Şimdi ben burada birkaç tane denklem yazıp düşüneceğim. Şimdi başı buraya geldiğine göre bu B'ye gidiyor bunun başı. Şöyle yapayım. Buradan buraya kadar gelecek. B'ye gidecek. Bir de buradan tünelin boyuna gidecek. Tünelin boyuna L K demiş. Ben K diyeyim sadece. Bu kadar yol gitti. Şimdi yazacağım bir denklem şu. Üstteki için yazdım. X treni için yazdım. A yolunu gidiyor. V hızıyla T sürede. A kadar yol gidiyor. Başı buraya geliyor. Lokomotifi buraya geliyor. Y için yazdım. B artı K kadar yol gidiyor. Yani B şuradaki mesafe artı köprünün boyu kadar yol gidiyor. V hızıyla T sürede. Burada eşit büyüklükte hız olması yorum yapmamı sağlayacak. Yani bunlar birbirine eşit. A eşittir B artı K. Buradan ne anladım? A yolu B yolundan daha büyük. Yani X treninin köprüye olan uzaklığı Y treninin köprüye olan uzaklığından daha büyük. Böyle bir şey buldum. Bunlarla ilgili henüz bir şey sormamış. Devam ediyorum. Bir burada bir bunlar karşılaşıyor. Lokomotifleri yani önleri bir K noktasında karşılaşıyor. Bir de arkaları da L noktasında karşılaşıyor. Son noktaları da L ucunda karşılaşıyor. Şimdi bunun son noktasına bakıyorum. L ucuna gelmiş, bu kadar yol gitmiş. Yani ne kadar yol gitmiş? Bir kendi boyunu artı A yolunu artı bir de köprünün boyunu, buna da K demiştim. V çarpı T sürede gitsin. Başka bir T süre, onun önemi yok. Bu da arkası nereye gelmişti? L'ye gelecekti değil mi? Bir kendi boyunu Y, bu trenin boyu Y artı bir de B'yi gelmiş V çarpı T'de. V çarpı T'lerden yola çıkarak bunları birbirine eşitleyeyim. X boyu artı A yolu artı K eşittir Y artı B. Böyle bir şey biliyorum ben şimdi. A'nın B'den daha büyük olduğunu biliyorum. Buradan bakacak olursam A daha büyük, üstüne bir şey de daha da eklemişim. Ve işte burada da daha az bir şey eklemişim. X'e sonuç olarak daha fazla bir sayı ekleyerek birbirine eşitleyebilmişim. Bu durumda Y büyüktür X. Bu bilgiye ulaşabildim. Şimdi bana verdiği şıklara bakıyorum.
Y büyüktür X var ve bu kesin doğru. Çünkü A daha büyük, üstüne bir şey daha eklemişim, onu eşitlemişim. Tamam. Bir de K'larla yani köprünün boylarıyla bir ilişki sormuş. Bakıyorum kesinlikle sorusu olduğu için köprünün boylarıyla ilgili bir şeyler düşünebilir miyim acaba diye tekrar şöyle bir bakıyorum. Köprünün boyuna ulaşabileceğim herhangi bir yer yok. Zaten ilk kurduğum denklem şuydu. Buradan köprünün boyuyla ilgili bir şey söyleyemedim. Köprünün boyu burada. Köprünün boyuyla ilgili kesin olarak, kesinlikle sorusu olduğu için benim bunu çıkarmam lazım denklemlerin içerisinden. Kesin olarak bir şey söyleyemediğim için onlara kesinlikle doğrudur demiyorum. Yalnız ikiye kesinlikle doğrudur diyebiliyorum. Bu da sanırsam son sorumuzdu. Aynen öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.